Merhaba, biz Proje bir dersindeki grup sekiziz. Ee, bu videoda size projemizin demosunu yapacağız. Ee, ilk önce biraz anlatalım. Şurada kumandamız var. İki tane bilgisayar, e, cross platform çalışabiliyor bizim sistemimiz. Windows'ta ve e, Linux'ta, Ubuntu kurulu bu bilgisayarda. Şu arada da bizim e, sarkaçımız bulunmakta. Sarkaçımızda da işte gerekli devreler, lityum pil kullandık. E, E S C ile e, drive şeyi motorumuzu sürdük.
Arduino.
Arduino olarak da e, P W M ayarlamalarını da Arduino cihazımızla yaptık. Şimdi isterseniz sistemimizi çalıştıralım. E, ilk önce e, server bağlantısını yapmamız gerekiyor. Client ile server arasındaki bağlantımızı. E, o yüzden de iki cihazda aynı bir ağa bağlanması gerekiyor. Aynı ağa bağlı, bağlandıktan sonra e, connect tuşuna butonuna tıklayarak e, I P adresini giriyoruz.
Yok, yüz doksan iki yüz altmış sekiz
yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz elli kaç?
yüz altmış sekiz bir nokta yüz elli yedi.
yedi. Bağlandıktan sonra e, remote controller'ı da U S B ile taktığınız zaman cihazımız da bağlanmış oldu. E, şimdi Start Data Flow'a tıklayarak e, kumandamızı aktif hale getiriyoruz. Kumandanın data akışı başladı. Kumandamız burada. Basit bir devre. Kullanışı kolay. E, sonra orada da cihazımızda buradaki e, arayüzde de cihazımıza bağlı olup olmadığını görüyoruz. E, penduluma bağlıysa falan.
Okey hepsi.
Evet, en üstteki e, şeyde sadece o orada çalıştırıldığı zaman direkt kumanda orada da çalıştırılabiliyor. O yüzden oraya da bir e, durum ifadesi konuldu. Burada e, gördüğünüz şekilde kumandayı bağlayınca da isterseniz bağlayalım.
Bağlayalım.
Birisi bağlasın abi. Ben gideyim şey yapayım. <clears throat>
Bu şeyi nasıl yapıyorlar acaba ya? Bunlar satılıyor ya.
Bu sinyaller motorun hazır olduğunu belirtiyor. E, şimdi başlattığımız zaman sistemi şu an sarkaçtan yirmi beş derece olması istendi. Şu an sistem yavaş yavaş artarak yirmi beş dereceye gelip ve stabil hale geliyor. İsterseniz e, buradan grafiklere de bakabiliriz. Şu an sistem stabil hale geldi. yirmi beş derecede duruyor. Şu kumandadan da de-, dereceyi arttırarak e, çalıştığı e, açı değerini de değiştirebilirsiniz. Şu anda bizim sarkaça verdiğimiz derece kırk bir derece. Şu an kendisinde olan derecede şuradan bakabiliriz hemen.
Şu an şu anki derecesi de kırk derece. Ve grafikten de anlaşılacağı gibi sistem stabil pozisyonunu koruyor. Dalgalanmalar yok. Ee, bu şekilde. Açı değeri değiştirdiğimiz zaman da çok hızlı bir şekilde tepki veriyor. Sistem yavaş değil. İsterseniz sarkaçın yanından da e, stabil olduğunu görebilirsiniz. Mesela kırk derece diyorum şu an. kırk dereceye çıkıp stabil bir şekilde bekliyorum.